E, MİT Başkanlığı meselesi, İçişleri Bakanlığı meselesi verilince bundan sonra nasıl olacak da acaba Kürtler ve Cumhuriyet Halk Partisi bir denklemde buluşacak diye sorarken geldiğimiz noktada e, kent uzlaşısı ifadesi ortaya çıktı bazı noktalarda. Şimdi bu meseleye nasıl bakıyorsunuz? Yani sizce Kürtlerin kalbi kırık mı?
Ee, <laughs> ben e, kimsenin kalbinin kırık olduğu kanaate değilim. Çünkü siyasi partiler arasındaki görüşmelerde, işte siz ona diplomasi dediniz. E, diplomasi de denebilir. Görüşme de denebilir. Ama ne olursa olsun siyasi partiler e, kendi aralarındaki ilişkileri devam ettirirler. Çok sert rakip olan siyasi partiler de bazen birbirleriyle görüşürler. Bunda imtina edilecek bir durum yoktur. Ama tabii şu iki yüzlük olur. Sizinle görüşüyorsa bir parti, e, olumlu cümleler söylemek, onları taltif etmek, onore etmek. Sizinle görüşmüyorlarsa onlara terörist demek, hain demek doğru bir şey olmaz. Şimdi maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi'nin böyle bir dili var. Cumhuriyet Halk Partisi herkesle görüşür. Bütün siyasi partilerle görüşür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şöyle güzel bir özelliği var. Cumhuriyet Halk Partisi dini bayramlarda her siyasi partiyle bayramlaşabilecek bir siyasi parti. Yani iktidardaki partilerle de muhalefetteki partilerle de bayramlaşabiliyor. Bazı, bazı partiler birbiriyle bayramlaşmaktan imtina ediyor biliyorsunuz. Bayramlaşmıyorlar. Halbuki bizim kültürümüzde, geleneğimizde bayramlaşma vardır. Küs de olsanız bayramlaşırsınız. Dolayısıyla ben kimsenin kalbinin kırık olduğu kanaatte değilim. E, partilerin birbirinin kalbini kıracak ağır sözleri seçmene ya da diğer siyasi partilere söylememeleri gerektiği kanaatindeyim.
Sadece söz söylemek mi yoksa şeffaflık da kalp kırabilir mi, şeffaf olmamak mesela?
Ne gibi? Açın.
Ee, mesela şimdi e, siyasetin özellikle yani DEM Partisi'nin böyle bir talebi var. Şeffaf yürütün bizimle e, meseleleri diye.
Tamam, Özgür Bey, Özgür Bey, Sayın Genel Başkan çıktı dedi ki seçildikten sonra, kurultayda seçildikten sonra ben dedi bundan sonra bütün siyasi partilerle yapacağımız görüşmeleri kamuoyu önünde açık, şeffaf bir şekilde yürüteceğim dedi.
Şimdi
E şu anda görünen o. Yani İYİ Parti ile bir görüşme yapıldı. Birkaç görüşme yapıldı. Sonuçlanmadı. Yani ittifak da sonuçlanmadı. E, DEM Parti ile görüşmeler yapıldı. E, kent uzlaşısı altında bazı yerlerde bir araya gelindi. Birçok yerde gelinemedi. Bu, bu anlaşılır bir şey. Yani bunun bir kırgınlık, küslük, dargınlık e, yaratmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü şöyle düşünün, e, bazı şeyler Cumhuriyet Halk Partisi tabanında da kırgınlık, küskünlük yaratabilir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partililer biz şuna küstük, buna darıldık falan diye bakmıyorlar. Cumhuriyet Halk Partililer gayet politik insanlardır. Siyasetin nereye gittiğini okur yazar insanlardır. Görürler.
Türkiye'nin nereye gittiğini görürler ve Türkiye'nin kendilerinin özlediği rotaya doğru gitmesi için bir çaba gösterirler. Partilerine sahip çıkarlar. Ya da bir ittifak söz konusuysa o ittifaka sahip çıkarlar. Bence şu anda da süreç öyle yürüyor.
Peki bu kent uzlaşısı özellikle İstanbul'da nasıl sonuç verir? E, DEM Partisi'nin stratejisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Meral Danış Beştaş sahaya indi. E, performansını nasıl görüyorsunuz? Çünkü Ekrem İmamoğlu için e, DEM Partisi'nin olası oyları kritik bu seçimde. Nasıl Yeniden Refah Partisi'nin oyu e, Murat Kurum için kritikse.
AK Parti için.
E, bu denkleme nasıl bakıyorsunuz şimdi?
Şimdi şöyle, ben e, Meral Danış Beştaş deneyimli bir siyasetçi. Parlamentodan tanırım ben kendisini. Ne söylemek istediğini bilen ve onu iyi ifade eden bir kadın siyasetçi. Dolayısıyla Meral Danış Beştaş'ın İstanbul'da bir siyasi çalışma yürütüyor olmasını e, ben İstanbul'daki seçim sürecinin e, rekabet içinde ama olumlu anlamda rekabet içinde e, geçmesi için e, iyi olacağı kanaatindeyim. E, bu seçim döneminde böyle seviye dışı işlerin olmaması için Meral Danış Beştaş'ın da oraya bir seviye getireceğini e, düşünüyorum. Diğer aday arkadaşların da şu ana kadar ben çok, çok büyük bir olumsuzlukla e, sürecin karşılaştığı kanaate değilim. E, bundan sonraki süreçte Ramazan ayı içinde olacak.
Daha sakin geçebilir.
Dolayısıyla daha e, sakin, daha çok adayların kendini anlattığı bir süreç e, olacaktır. E, dolayısıyla DEM Partisi'nin bir kısmında, e, DEM Partisi'ne oy veren seçmenin bir kısmında e, doğal olarak bir İmamoğlu tercihi olacaktır. İYİ Parti'ye
Blok halinde gitmez diyorsunuz DEM Partisi'ne yani.
hiçbir partinin oyu bir diğerine blok halinde gitmez. Ya da bir diğer partinin adayına blok halinde gitmez. Ben İYİ Partili seçmenin de bir kısmının İmamoğlu'na oy vereceği kanaatindeyim. Ee, hani bir tabanda ittifak yapılsın, sandık ittifakı yapılsın.
Sandık ittifakı.
Başka isimler de veriliyor ama hani amaç o. Ee, öyle bir durumun gerçekleşeceği kanaatindeyim. Sadece e, mesela anketlere ve anketlerin kırılımlarına baktığınız zaman, yani iki bin yirmi üç on dört Mayıs'ında hangi partiye oy vermiş seçmenimiz, o partinin adayına bu seçimde oy vermeyi düşünüyor mu diye baktığınızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve M H P'den de seçmenlerin bir kısmının İmamoğlu'na oy verdiğini görüyoruz. Şimdi e, sadece ittifaklara, görüşmeye, görüşmelere, anlaşmalara ya da anlaşmazlıklara hapsedilen bir sürecin yeterince izah edici olmayacağı kanaatindeyim. Şu var, daha bugün karşılaştım. Bir seçmenimiz kendisi diyor ki ben H D P seçmeniyim diyor. Partinin ismi DEM oldu ama H D P seçmeniyim ben diyor. E, bu seçimde İmamoğlu'na oy vereceğim diyor. E, daha geçen hafta Paşabahçe pazarında, Beykoz'da bu sefer AK Parti'ye oy vermeyeceğim, bu sefer İmamoğlu'na oy vereceğim diyen seçmenle de karşılaştım. Yani seçmen tabanda kendi önüne iki önemli seçenek konduğunu, yarışta kazanma ihtimali yüksek olan iki kişinin olduğunu, birinin Murat Kurum olduğunu, diğerinin İmamoğlu olduğunu görüyor. Onun dışında diğer siyasi partilerin de iddia koyduğunu DEM gibi, İYİ Parti gibi, Buğra Kavuncu da çok saygın bir insan, e, iddia koyduğunu ve onların arasında da bir seçenek seçme e, durumunda bulunabildiğini görüyor. E, ama büyük kısmının ben e, iki adaydan birine yöneleceği kanaatindeyim. E, ve orada Sayın İmamoğlu olacak kanaatindeyim.
Peki tam da şimdi kent uzlaşısının konuşulduğu bu süreçte e, Cumhuriyet Halk Partili Burcu Köksal'ın ifadeleri gündeme geldi. E, bir kriz yaşandı. O kriz nasıl yönetildi, bitti mi? Şimdi biraz orayı konuşalım. E, DEM cephesinin e, bundan anlayacağı olası herhangi bir olumsuz mesaj bu kent uzlaşısına şu denklemde on dokuz gün kala zarar verir mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Burcu Hanım'ın e, yapmış olduğu açıklama tabii sadece Afyon genelini ilgilendiren bir açıklama olmaktan çıktı. Afyon'u ilgilendiren bir açıklama olmaktan çıktı. Tüm Türkiye'de yankı uyandıran bir şeye dönüştü. Bir açıklamaya dönüştü. Orada farklı açıklamalar oldu. Daha ilk günden ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin, mevcuttaki belediyelerinin ya da bundan sonra kazanacağı belediyelerin bütün vatandaşlarımıza hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun açık olacağını ve e, hizmet alma anlamında hiç kimsenin bir zorlukla karşılaşmayacağını açıklıkla ifade ettim. Bu maalesef Adalet ve Kalkınma Partilerinin tamamında, bütün siyasi partilerde böyle olmadı geçmişte. Şunlarla biz karşılaştık. Bu mahalleden bize oy çıkmadı. Yani Adalet ve Kalkınma Partili bir belediye başkanı bunu böyle düşünüyor. Bu mahalleden bize oy çıkmadı. O zaman biz bu mahalleye, diğer mahallelere, bize güçlü oy çıkan mahallelere hizmet verdiğimiz gibi hizmet vermeyelim. E şimdi bir Melih Gökçek dönemi yaşandı Ankara'da.
Bugün tweet atmış Ekrem İmamoğlu için akşamı bekleyin bomba patlayacak diye.
Evet.
Yani <laughs> merak içerisinde.
Bekliyoruz. Bir jelibon madeni daha bulunmuş olabilir. Türkiye'de jelibon rezervleri artmış olabilir. Bekliyoruz Sayın Melih Gökçek. E, sağlık diliyoruz kendisine. E, ama bir Melih Gökçek belediyeciliğiyle karşılaştık biz Ankara'da. E, oralara oy verilmez. Oraya işte hizmet yapılmaz filan diyen. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ayırt edici özelliklerinden bir tanesi bu. Cumhuriyet Halk Partisi herkese, hangi görüşten olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun hizmet eden bir siyasi parti. Belediye başkanlarımız da öyle.